Evet, doldur doldur, daha var. Bak bunları da doldurman lazım. Doldur tırtılları. Lastikle bağlayacağız şimdi onları. Doldurdun mu? Öbürlerini doldur.
Benim çorabını. Kardeşim
Kardeşinin çorabını mı yapsaydık keşke?
Senin çorabını yapsaydım.
Benim çorabımı yapsaydın. Doldur doldur bitmezdi değil mi?
Hı hı.
Bak bakayım bana. Tırtıl yapacağız biz. Lastikleri de kullanacağız.
Tamam.
Ne yapıyorsun şimdi? Göz yapıyoruz tırtılımıza. Ağız yapacağız. Oldu mu?
Oldu.
Bakalım. Bakayım. Ağız da yap.
Yaptım zaten.
Yaptın mı? Göz de yaptın mı?
Yaptım.
Tamam. Bakayım tırtılına. İsim ver tırtılına.
Bunun ismi Gökalp olsun.
Gökalp tırtılı. Tırtıllar sonra ne olur? Tırtıllar sonra ne olur? Ne olurdu? Biraz önce izlemiştik.
Ölür.
Tırtıllar büyür büyür.
Ve kelebek olur.
Kelebek olur. Evet.